Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balık burcu ve yükselen Balık burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar on bir on yedi Ağustos haftası için olacak. Bakalım bu hafta Balık burcu ve yükselen Balık burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Evet, bakalım bu hafta için kartlarımız size neler söyleyecek. Önce neler gündeminde ne olacak bakalım. Evet, kart kendi kendine zıpladı. Bakalım bu zıplayan kart size nasıl bir mesaj verecek. O tılsım asa, bakar mısınız? Buradan bir başlangıç, yeni bir başlangıç görünüyor. Bu nasıl bir başlangıçlar? Somut bir şey. Finansal anlamda bir başlangıç. Ne yeni bir e, yatırım fırsatları, yeni bir iş fırsatları olabilir. Bak yeni bak bir şey ekiyorsun. Bir tılsımı toprağa ile buluşuyorsun. Ne demek? Önemli bir iş yapıyorsun. Yapacaksın. Önemli, ön, yani önemli bir görev başında olabilirsin. Ya da bir şey satıyorsun. Ve bunu ne demek? Geleceğine sana bir kar getirecek. Para kazanabilirsin orada. Kar edebilirsin orada. E bu ayrıca bak birinci kart Balık burcu, bu senin için ne demek? Bir bolluk dönemi girişi gösteriyor. Bolluk dönemi girişi. Bolluk, bereket, finansal alanda yükselme dönemi içerisinde giriş başlangıcı baş, e, sana kartla işaret, işaret. Bakalım ikinci kart ne bu? Kılıç kızı. Ee, bu bak senin bir başlangıç, bir şey yapıyorsun, toprağına bir şey buluşturuyorsun, önemli bir işler başlatıyorsun, bir şey satın alıyorsun, değerli bir şey. Ama bir de sana kılıcı, e, kılıcı çekmiş ve sana kızıyor, yapma diyor. Ya da sen birileri bir şey... Hayır, bu sen bu seni kızanlar olduğunu gösteriyor. Bak birileri sana kılıcını çekmiş. Bakalım bu kıskançlıktan olabilir. Seni eleştiriyor, bir sana engel çıkıyor. Ya da bu, bu başlangıç, yeni bir dönemi başlangıcı olabilir. Yeni belki bak kılıç kızı demek ki buradan bazı şeyler birazcık bunu geliştirmek, bu biraz bu, bu başlangıç ilgili biraz bilgi toplamak gerekebilir. Evet. Ve birileri sanki bak sana bu başlangıcı engellemek için her şeyi eline gelenleri yapacaklar. Bak asa dokuzlusu bu. Ama kader çarkı var. Ne yaparsın yapsınlar, yapamazlar. Çünkü kaderin kader sana bir şans verdi. Ee, kader senin için, bak kader için sen, bu, bu teker senin için döndü. Ve kim ne yaparsa yapsınlar, ne kadar şey kendini bak yırtsınlar, bir şey yapamıyor çünkü bu kader. Sana verildi bu fırsat, sana kaderinde öyle bir şey var bak.
Evet, bu ayrıca bu hafta bak kader çarkı sanki yeni bir dönem içerisine girişi bak sizin için değişim gösteriyor. Kadersel değişimler gösteriyor. Artık kendini daha güvenli hissedeceksin. Kendinize bak inançlı, bu dönemde içine inandığın şeyler daha, daha çok inanacaksın. Ee, ve inan ki bak böyle bir güçlü bir manevi olarak güçlü bir manevi dönemi içerisine giriyorsunuz. Ve bunu yaşadığın bu olaylar bak yıpranmalar, e, ne de ne bileyim insanlar yaşadığınız sorunlar, sen artık hiçbir şey yapamıyorlar. Bak sen bir koruma altındasın. Böyle güzel bir enerji var arkadaşlar. Koruma altındasın bak. Sanki dualarım kabul olduğunu. Bir de evet bir de size sürekli e, bak etrafınızda öyle bak insanlar var. Sürekli seni yıpratıyor, sürekli seni bak. Sonra onlar da kavga, tartışma, sürekli sorun. Bir yerde bak yok olmadığın yerle bir sorun çıkartıyorlar bu insanlar. Ama artık bak bu devir döndü. Onlar artık bir şey yapamıyorlar. Hmm. Sen bir koruma altındasın, ne bileyim. Senin için bak aşağı, bu hafta bazıları için kaderin dönüm noktası olabilir. Senin için bak şansına, şansını açıldığını gösteriyor. Ve yeni bir başlangıç yapıyorsun. Dediğim gibi bu hafta değişimler, bu değişimler arkadaşlar kadersel değişimler ve kendinizi daha güvenli, daha iyi hissedeceksiniz. Ve belki çevre değişikliği olur. Bak çevre, yeni bir çevre içerisine gireceksin. Bu çevre içerisinde daha olgun, daha güvenilir bir insanlar olabilir. Sağlık enerji bakalım. Evet, bu hafta alıverme dengesi. Dikkat edin arkadaşlar, yemeğe, içmeye. Vücut ne ihtiyacın varsa onu karşılayın. Baş fazlasına gerek yok. Ve kendinize karşı dediğim gibi bu hafta özellikle diyet olanlar yapan varsa demek ki uygun bir hafta değil. Çünkü bak kartlarımız diyor ki biraz cömert olun kendinize karşı. Mesela bir şey canı çektiğini al onu diyor. Böyle bak istediğin şeyler, böyle bir enerjin var. Ee, ve bunu karşılamak gerekir. Devam ediyoruz bakalım kariyer ve iş ilgili bu hafta nasıl bir gelişmeler olur.
Zenginlik, başlangıç. Mevcut işinizle ayrılmanız ve daha iyi bir iş aramanız gerekebilir. Bir işten ayrılmak, köprüler yakmak anlama gelmez. Zarafetten ayrılın. Evet, mevcut işinden birileri bak ayrılıyor olabilir. Diyor ki daha iyi bir iş aramak sorun yok diyor. Arayıştan sağduyu olun diyor. Demek ki yeni bir iş aramanız gerekir. Bak, yeni bir başlangıç var. Bu hafta bu konuda iş arıyorsunuz. Güzel bir fırsatınız var. Tam anlamıyla tatmin olabileceğini için çalıştığınız işin yaşam amacınıza uyum olması diyor. Bir şey arıyorsan, bir iş arıyorsan bu e, ne de, yaşam amacından bu iş uygun olmalı ve zenginlik, zenginliği ve refaha doğru ilerliyorsun. Kendine kendinize yatırım yapmaya devam edin ve uzun vadeli kariyerinize planlaması yapın. Yeni bir işe ya da bir yepyeni bir kariyer başlamak için iyi bir zaman. Farklı edilen, fark edilen yaratıcı fikirleriniz var. Gelecek için birikim oluşturun diyor. Evet arkadaşlar, bu hafta güzel bir hafta. Zenginliğe doğru gidiyorsun. Hatta dediğim gibi bu bak bu başlangıç size geleceğinde zengin edebilir. Bir ayrıca bolluk bereket dönemi içerisine bir, bu hafta itibaren böyle bir dönem içerisine giriyorsunuz. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi özel hayatınıza dair nasıl bir gelişmeler olabilir. Kılıç Kralı, Balık Burcu, Kupa yedilisi. Kılıç. Burada da başlangıç var arkadaşlar. Yeni bir başlangıç. Özellikle bir hava grubunda bir kişileriniz varsa hayatında, bu kişi artık demek ki sende ilgili bazı karışıklığı, aklında ilgili karışıklıkları yaşadı. Duyguları karışıktı ve bu sana karşı bir duyguları artık netleşiyor. Ee, bak hava grubundaki kişiler hayatınızda varsa duyguları netleşiyor ee, ve bununla ilgili sana bir şey olur. Bu konuşmalar gerçekleşecek ve gerçek bir sana karşı gerçek o duyguları itiraf edecek. Belki e, başka bir şey de olabilir. Ne demek? Belki bu, bu kişi hatta evlenmek için senden istediğini, bir aile kurmak istediğini buna itiraf edebilir. Evet, bir aşıklar kartı var. Evet, evli olanlar için arkadaşlar bu aşıklar kartı o kadar masum değil.
Aşıklar kartı diyor ki bir ikilemden olduğunuzu, demek ki bazı kararlar vermek üzerindesiniz. Ciddi bir kararlar ve bu kararlar sizin için yeni bir başlangıç olacak. Yeni zor bir başlangıç olacak. Kolay bir başlangıç demiyor. Ee, onun için biraz bu kararlar verirken birazcık duyguları da dinlemeniz gerekir. Ya da birileri için bu bir tercih yapmanız gerekir. Hava grubu bu kılıç kralı geçmişe de gösterir. Eskilerde bak kılıç ası yeni, hava grubu yeni, eski gösterir. Demek ki bazı balık burcu ya eskiden yeniden bir karar vermen gerekir. Ee, yeni kişi kendini daha iyi hissediyorsun. Bak bunlarla eğleniyorsun, sohbet, böyle bir düşün, bak böyle bir düşünce içindesin, güzel olur. Böyle hayatım sosyalleşir bu kişiyle, böyle e, mutlu olurum, eğlenirim düşünüyorsun. E, Kılıç Kralı ile eskilere de ilgili bazı duyguları karışık düşünüyorsun. Eskilerde bir duyguları karışık var. Seçimi seçmeyeyim eskide yeni. Demek ki günü karıştıran durumu ne? Yeni hayatına girmesi. Ve burada bir tercih yapmanız gerekir. Ne diyeyim? Burada tercih yapmanız gerekirse arkadaşlar birazcık da duyguları ve geçmişi bak eski partnerler arasında seçim yapıyorsanız bu geçmişe dair bazı bak eski partnerle ilgili bazı bilginiz abartılmış olabilir ya da doğru olmayabilir. O kişi sana gerçekten o kadar bir şey mesela sana bir herhangi bir vadeler bulunuyorsa bu gerçeklikten uzak. Bak geçmişin eskileri sana bir şey söylüyorsa bunu geçme, geçmiş gerçeklikten uzak. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar, bakalım her gün için bir enerji. Pazartesi Kupa Şövalyesi, pazartesi Balık burcu. Burada herhangi bir teklifler gelebilir sana pazartesi günü. Bir, e, birileri için romantik bir teklif, birileri için herhangi iş ilgili bir teklif, haber, davet olabilir. Ayrıca size söyleyeyim, pazartesi sıcak bir gün ya da mesela e, Öyle bir insanlarla karşılaşabileceğiniz, öyle sıcak insanlar, sıcakkanlı insan, öyle e, güzel bir sözleri senden esirgemeyecek bu insanlar. Evet, Tılsım Kraliçesi Salı günü arkadaşlar verimli bir gün. Burada finansal meseleler de ön planda olacak. İş ilgili e, iş yeni tekrar bak burada bir yeni bir başlangıçlar var. Bu ne demek? Salı günü. Ve öyle bir ne yaparsan yap buradan bir bereket göreceksin. Bir salı günü var. İşleri doğru dörtlük gibi tamamlayacaksın. Çarşamba, çarşamba kılıç altısı bir değişim gösteriyor. Bu kadar çarkı çarşamba itibaren bir değişim geri veriyor. Ee, başka yere gidiyorsun, bir bölüm değişikliği yapıyorsun, ne bileyim taşınmaya karar veriyorsun. Ee, Perşembe kader çarkı. Bakar mısın? Buradan da çıktı kader çarkı. Demek ki çarşamba, perşembe itibaren bazı değişimler yaşayacağınızı gösteriyor. Bu değişimler senin elin olmayan değişimler. Bu bir kadersel değişimler. Ama bu değişimler senin için yeni bir şanslar yaratacak. Bakalım Cuma. Ama şeytan kartı. Biraz bak arkadaşlar bak. Bu değişim biraz seni e, bak nefsini etkileyecek. Nasıl nefsini etkileyecek? Bir şey kontrol edemiyorsun. Yemeği, içmeye özellikle bak. Durum değişiyor. Vücudunla ilgili değişimler olabilir. Ay. Şeytan kartı veriyor değişim. Ve dikkat etmeniz gerekir ki arkadaşlar, dediğim gibi burada biraz nefsiyle sınanacağınıza, bu değişim bazı getirecek olaylar nefsiyle sınanacağınıza ve bu nefsinize kontrol altına tutmanız gerekir. Şeytan kartı Cuma günü bazı manipülasyonlar görünüyor. Bu manipülasyonlara karşı dikkat edeceksiniz. Pazar, cumartesi kılıç kralı bak. Cuma, cumartesi, pazar böyle bir enerji veriyor. Bak kılıç kralı, hava grubunlar, kişiler. Bunlara bak. Sana karşı bir takıntılar var. Olabilir. Bak sen de iletişim kurmak istiyorlar. Bu da demek hafta sonlarına doğru bak bir geçmişi önünüze geçip e, çıkabilir. Eski partnerler, eski şeyler, tanıdıkları e, ortaya çıkabilir. Ya da düşmanlarınız varsa bugünlerde bak sanki sana karşı bir Öfke, sana bak böyle bir düşmanları varsa bunlara dikkat edeceksin. Çünkü kişiler sana bir hesap sormak istiyor, öfkelenip hesap sormak isteyebilirler. Ya da sen biriyle hesap sormak istersin. Evet arkadaşlar, bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.